Evde duyulan kısık hıçkırıklar yıllarca kimse tarafından fark edilmedi. Ta ki o gece komşu kapıya dayanıp "Aç kapıyı kızım, ne oluyor?" diyene kadar. Selamünaleyküm gönül dostlarım. Bugün anlatacağım hikaye dışarıdan bakıldığında sessiz ve düzgün görünen bir evin içinde yıllarca gizlice ağlayan bir gelinin ve sonunda kapıya dayanan bir komşu teyzenin hikayesi. Bazen bir çığlık duyulmaz. Bazen hıçkırıklar duvarların içinde kaybolur. Ama Allah'ın adaleti hiçbir çığlığı duymazdan gelmez. Hazırsanız başlayalım. Yıllar yıllar önce Anadolu'nun küçük ama birbirine sıkı sıkıya bağlı bir mahallesinde Elif adında genç bir kız yaşardı. Elif, mahallenin uslu, terbiyeli, sessiz kızı olarak bilinir, kimseye karışmaz, kimseyi kırmazdı. Annesiyle birlikte küçük bir evde yaşar, dikiş nakış yaparak eve katkı sağlardı. Bir gün mahallenin zengin sayılan ailelerinden biri oğulları Ömer'e kız istemek için Elif'in kapısını çalmaya karar verdi. Ömer çalışkan, saygılı, ağırbaşlı bir gençti. Herkes Elif'e de Ömer yakışır diyordu. Ömer'in annesi Süheyla ise mahallede dik başlı, gururlu, dediğim dedik bir kadın olarak tanınırdı. Dışarıdan bakıldığında süslü, bakımlı, güler yüzlüydü ama evde ne kadar sert olduğunu pek kimse bilmezdi. Kısmet işte Ömer ile Elif nişanlandı, ardından düğün dernek kuruldu. Elif gelin oldu ve kaynanası Süheyla'nın evine taşındı. Komşular sokakta konuşuyordu. Elif'in şansı açıldı kız. Ömer iyi çocuk ama kaynanası biraz zor derler. Allah sabır versin. O gün kimse bilmiyordu ki asıl sabır imtihanı daha yeni başlıyordu. Elif gelinliğiyle yüzünde utangaç bir gülümsemeyle o eve girdi. Kapıda Süheyla karşıladı. Yüzünde sahte bir gülüş vardı. "Hoş geldin kızım. Bundan sonra burası senin evin." Ama Elif o cümlenin altındaki gizli anlamı henüz bilmiyordu. Burası senin evin ama benim kurallarımla. İlk günler her şey normal görünüyordu. Süheyla misafirlerin yanında tatlı, güler yüzlü, yeni gelini öven bir kaynana rolü oynuyordu. Elif çok hamarat maşallah, sessiz uslu da ama kapılar kapandığında ton değişiyordu. Bir gün misafirler gittikten sonra mutfakta tek başlarına kaldılar. Süheyla tezgaha koyduğu bardağı sertçe masaya vurdu.
"Bak gelin, bu evde kimse benim iznim olmadan konuşmaz. Ömer'e bile her şeyi ben karar veririm. Sen de ağzını açmadan işini yaparsın. Anladın mı?" Elif'in boğazı düğümlendi. Fısıltıyla "Anladım anne," dedi. İşte ilk mesaj verilmişti. Bu evde Elif'in gelinliği vardı ama sözü yoktu. Gündüzleri mahalleli balkondan baktığında her şey yolunda görünüyordu. Süheyla balkonda çiçeklerini suluyor, Elif balkonu siliyor, çamaşır asıyor, elinde tepsiyle çay taşıyordu. Mahalledeki kadınlar uzaktan bakıp "Maşallah, Elif kaynanasıyla çok iyi anlaşıyor. Hiç sesi çıkmıyor, tam gelin işte," diyordu. Ama geceleri ev sessizleştiğinde, herkes odasına çekildiğinde sessiz karanlığın içinde çok ince, boğuk bir ses yükseliyordu. Elif'in yorganın altına sakladığı hıçkırıkları. Her gece herkes uyuduktan sonra sessizce ağlıyor, yastığını ıslatıyor ama sesini duymasınlar diye ağzını kapatıyordu. Çünkü biliyordu ki Süheyla duysa "Ne var yine, ne ağlıyorsun, kocama mı şikayet edeceksin beni, hem ağlayıp hem bu evde kalamazsın" diye çıkışacaktı. Yıllar boyu Elif'in ağlaması yasaktı. Ağlayan kalbi vardı ama o evde gözyaşının bile sesi çıkmıyordu. Peki Ömer? Ömer kötü biri değildi aslında ama annesinin sözünden çıkmayan tipte bir evlat büyütülmüştü. Elif birkaç kez cesaret edip Ömer'e bir şeyler söylemeye çalıştı. Bir gece kısık sesle "Ömer, annen bana biraz sert davranıyor. Küçük düşürücü sözler söylüyor, yanımda beni eziyor. Bazen çok yoruluyorum." Ömer derin bir iç çekip "Elif, annem biraz öyledir. Aldırma. Zamanla yumuşar. Sakın sorun çıkarmayalım. Boş ver, idare et, biraz sabret," dedi. Elif'in kalbi kırıldı. Çünkü sabret demek bazen ben hiçbir şey yapmayacağım demekti. Ve o günden sonra Elif Ömer'e de anlatmamaya başladı. Yalnız kaldı. Gerçek anlamda tamamen yalnız. Elif'lerin alt katında Sevgi teyze oturuyordu. Yaşlı, yalnız yaşayan, gönlü geniş, dili yumuşak bir kadındı. Mahallede herkes ona Sevgi abla, Sevgi teyze derdi. Ara sıra Elif'le merdivenlerde karşılaşır, Elif'in elinden poşetleri alır, yüzüne dikkatle bakardı. Bir gün yine merdivende karşılaştılar. Sevgi teyze Elif'in göz altlarındaki morlukları fark etti. "Kızım, iyi misin? Çok yorgun görünüyorsun." Elif hızlıca kafasını salladı. "İyiyim Sevgi teyze, biraz uykusuzum sadece." Sevgi teyze bir insanın yalan söylediğini gözünden anlardı ama zorlamadı.
Kapım sana her zaman açık kızım. Bir gün konuşmak istersen ben buradayım. Elif teşekkür etti ama yine sustu. Çünkü yıllardır öğretilen bir cümle vardı ona. Evde ne olursa olsun dışarıya iki çift laf bile söylemeyeceksin. Yıllar böyle geçti. Elif'in içindeki yaralar büyürken dışarıdan bakıldığında ev hala normal görünüyordu. Süheyla misafirlerin yanında Elif'i çok güzel gelin diye övüyor ama misafir gittikten sonra seni ben mi aldım bu eve, oğlumun başına kaldın diye bağırıyordu. Elif her akşam sofrayı kuruyor, Süheyla en küçük bir eksikte bile sen bu evi hak etmiyorsun, sen olmasan her şey daha rahat olurdu diyerek yüklendikçe yükleniyordu. Komşular ara sıra evden yükselen sert sesleri duyuyordu ama hiçbiri tam olarak ne olduğunu bilmiyordu. Çünkü her bağırışın ardından pencere kapanıyor, perde çekiliyor, ev bir anda yine normal moduna dönüyordu. Ama geceleri o hep aynı, kısık, boğuk hıçkırık sesi duvarların içinden sızıyordu. Bir gece saat hayli ilerlemişti. Mahallede herkes uykuya dalmış, sokak lambalarının altında sadece rüzgar dolaşıyordu. Sevgi teyze tam uykuya dalmak üzereyken üst kattan hafif bir ses duydu. Önce alıştığı şey sandı, yine biraz tartışıyorlar herhalde. Ama bu kez ses farklıydı. Çünkü ilk defa Elif'in hıçkırıkları kısık değil, titrek ve kontrolsüzce geliyordu. Sanki yıllardır bastırdığı ne varsa o gece boğazından taşmış gibi. Ardından bir cisim yere düştü. Cam kırılma sesi, sandalye devrilme sesi ve hip gibi gelen bir cümle: "Dayanamıyorum artık." Sevgi teyze yataktan fırladı. "Bu ses normal değil," dedi. Kalbi yerinden çıkacak gibi çarpıyordu. Üzerine hırkasını giydi, terliklerini geçirdi, hiç düşünmeden merdivenlere koştu. Sevgi teyze Elif'lerin kapısına geldi. İçeriden hala kesik kesik hıçkırık sesleri geliyordu. Kapıyı sertçe çaldı. Tak tak tak. "Elif kızım, Elif aç kapıyı, ne oluyor?" İçeriden ses gelmedi. Tekrar vurdu. Tak tak tak. Bu kez daha yüksek sesle. "Aç kapıyı kızım, ne oluyor içeride? Bak korkuyorum, sesin kötü geliyor." İçeriden boğuk bir ses. "Bir şey yok Sevgi teyze, iyiyim," dedi. Ama o ses iyiyim demiyordu. "Bitmişim," diyordu. Sevgi teyze ısrar etti. "Kızım kapıyı aç. Eğer açmazsan komşuları çağırırım. Kapıyı kırtar açarlar. Böyle susamam." Bir süre sessizlik oldu. Sonra kilidin sesi duyuldu. Kapı yarım aralık açıldı. Sevgi teyze kapı açılır açılmaz gördüğü manzapla donar kaldı.
Elif'in gözleri kan çanağı gibiydi. Yüzünde taze morluklar vardı. Alt dudağı hafif patlamış, elinde titreyen bir bardak duruyordu. Arkada mutfağın bir köşesinde kırık bir tabak, devrilmiş bir sandalye vardı. Sevgi teyzenin boğazı düğümlendi. "Kızım, sana ne oldu böyle?" Elif başını eğdi. "Bir şey yok, ben sakarım, düştüm," dedi. Sanki o cümle ezberletilmiş gibiydi. Klasik, susturucu, her şeyi kapatan bir cümle. Düştüm. Sevgi teyze bu yalanı yemedi. Yıllardır kadınların acısını dinleyen biri olarak ilk defa gözleri böyle doldu. "Elif, bana bak. Eğer şimdi konuşmazsan bu gece bir daha rahat uyuyamam. Sen de uyuyamazsın. Allah bana bir sorar, sana bir sorar. Bana gerçeği söyle." Elif yutkundu. Süheyla'nın tehditleri kulaklarında yankılandı. Bu evde olan bu evde kalır. Eğer birine anlatırsan seni kapı önüne koyarım. Ama o gece ilk defa korkularına rağmen içinden bir cümle yükseldi. Yeter artık. Gözyaşları yeniden boşaldı. Süheyla Hanım, beni yıllardır eziyor Sevgi teyze. Her gün, her gece hakaret, bağırma, aşağılama, az önce bana vurdu. Bu cümleyi söylemek yıllardır içinde tuttuğu bir zehri dışarı atmak gibiydi. O anda dizlerinin bağı çözüldü. Kapının eşiğine çöktü. Tam o sırada koridordan bir gölge belirdi. Süheyla gecelikle kapıya doğru geldi. Yüzünde öfkeli ama bir o kadar da şaşkın bir ifade vardı. "Ne oluyor burada? Bu saatte kapıya kim geldi?" Sevgi teyze dönüp ona baktı. İlk kez bu kadar sert bir bakışla. "Süheyla, olan şu, kızın her gece ağlıyor. Bugün dayanamayıp kapıyı çaldım ve gördüğüm şey, vallahi içimi acıttı." Süheyla hemen savunmaya geçti. "Aa, yok öyle şey. Ben Elif'e kızım gibi bakıyorum. Kendi kendine sakarlık yaptı, düştü." Elif titredi. İki kadının arasında sıkışmıştı. O an bir şey oldu. Yıllardır susan Elif ilk kez başını kaldırıp konuştu. "Düşmedim." Süheyla irkildi. "Ne diyorsun sen?" Elif tekrar etti. "Düşmedim. Beni siz itip yere düşürdünüz. Tabakları siz fırlattınız. Bana bu eve uğursuz geldin. Sen olmasan her şey daha güzel olurdu dediniz." Sevgi teyzenin gözleri doldu. Demek seslerin sebebi buydu. Süheyla çılgına döndü. "Elif, hemen sus. Komşunun yanında beni rezil mi edeceksin? Ben senin için neler yaptım? Sokaktan aldım seni, sokaktan."
Elif'in içi yandı. Beni sokaktan almadınız. Annem beni dualarla büyüttü. Sadece evim fakirdi. Siz beni sessiz sandınız. Sesim çıkmıyor diye sahipsiz sandınız. Evdeki hava buz gibi oldu. O gece ilk kez doğru kelimeler havaya karıştı. Sevgi teyze derin bir nefes aldı. Süheyla, bunca yıl seni tanıdığımı sanıyordum. Meğer evdeki halin bambaşkaymış. Süheyla bağırdı. Sen karışma, bu benim gelinim, benim evim, benim düzenim. Sevgi teyzenin sesi yılların ağırlığıyla daha da ciddi çıktı. Yanlış. Bu senin imtihanın. Elif'in emaneti, senin sınavın. Bir emanetin üzerinde zulüm kurulmaz. Elif'in gözlerinden yaşlar dökülürken Sevgi teyze ona döndü. Kızım, İstersen bu gece benim evimde kal. Bu evde bu halde yalnız bırakamam seni. Allah bana sormaz mı? Elif korkuyla Süheyla'ya baktı. Süheyla tehditkar bir ifade takındı. Kapıdan çıkarsan bir daha bu eve dönemezsin. Kocanı da unutursun. Bensiz yaşayamazsın Elif. Elif sessizce yere baktı. O an hayatının en büyük kararlarından birini verecekti. Elif başını yavaşça kaldırdı. İçinden şu dua geçti. Allah'ım, sen beni görüyor biliyorsun. Ben kimseye kötülük etmedim. Sadece nefes almak, insan gibi yaşamak istiyorum. Eğer bu kapıdan çıkmam gerekiyorsa bana güç ver. Sonra hafifçe başını salladı. Sevgi teyze, eğer sizin için de uygunsa ben bu gece sizinle geleyim. Bu cümle Süheyla'nın yüzüne inen en büyük tokat oldu. Bağırdı, git, bir daha sakın geri gelme. Oğlumun adını bile ağzına alma. Sen bu evi hak etmiyorsun zaten. Elif yutkundu. Bir an Ömer'in odasına baktı. Kapı kapalıydı. Ne duydu, ne duymazdan geldi belli değildi. Elif kapı eşiğine kadar yürüdü. Ayakları titriyordu ama geri dönmedi. Şefkatli bir el, Sevgi teyzenin eli omzuna dokundu. Hadi kızım, aşağı inelim. Ve o gece Elif o evden sessizce çıktı. Sevgi teyzenin evi küçüktü. Eski koltuklar, eski bir halı, duvarda birkaç aile fotoğrafı ama o evde bir şey vardı: merhamet. Sevgi teyze hemen mutfağa gitti. Elif'e bir bardak su, bir de papatya çayı hazırladı. Kızım, bugün konuşmak zorunda değilsin. İstersen sadece uyu. İstersen sabaha kadar anlat. Ben dinlerim. Elif yıllardır ilk kez kendini güvende hissetti. O gece sabaha kadar parça parça anlattı. İlk yılki hakaretleri, ikinci yılki iftiraları, küçük küçük itiş kakışları, sen bu eve yakışmıyorsun cümlelerini, her akşam yemeğinde aşağılanmasını, yastığa gömüp boğduğu hıçkırıklarını Sevgi teyzenin gözleri dolu dolu dinledi.
Kızım, sen bunları tek başına taşıyamazsın. İnsan yük değil, duadır. Sen yük değilsin, sen dua etmişsin yıllarca. Allah da seni kapıma getirmiş. Elif'in içi ısındı. Uzun zaman sonra ilk kez gözyaşları yalnızlıktan değil, şükürden akıyordu. Sabah olduğunda mahalle hareketlenmişti. Gece ses duydunuz mu? Sevgi teyzenin ışığı sabaha kadar yanıyordu. Elif'i aşağıda görmüşler. Duyumlar, fısıltılar, söylentiler. Ama Sevgi teyze kimseye detay anlatmadı. Bilen bilir, Allah daha iyi bilir dedi. Ömer sabah uyandığında Elif'in olmadığını fark etti. Annesi gitti, giderken seni bile düşünmedi, zaten istemiyordu bu evi dedi. Ömer'in içini bir sıkıntı kapladı. Her ne kadar annesini kırmak istemese de bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordu. Günler geçti, Elif dönmedi. Kapıdan hiç sesi gelmedi. Ömer geceleri düşünüp duruyordu. Ben ne yaptım? Neden hiç duymadım? Hiç mi bakmadım gözlerine gerçekten? Elif, Sevgi teyzenin yanında geçici olarak kalmaya başladı. Sonra annesinin evine de döndü. Ama Sevgi teyze ile bağını koparmadı. Bir süre sonra Sevgi teyze şöyle dedi. Kızım, ben yıllardır buradayım. Biriktirdiğim 3-5 kuruşum var. Aşağıdaki küçük dükkanı kiralayalım. Senin elin hızlı, dikişin güzel. Gel beraber dikiş nakış yapalım. Hem kafan dağılır hem ayağının üzerinde durursun. Elif şaşırdı. Olur mu öyle şey? Ben sizi yorayım istemem. Sevgi teyze gülümsedi. Ben de yıllardır yalnızım kızım. Allah bana evlat gibi birini gönderdi. Sen benim için yük değil, nefes oldun. Birkaç ay içinde küçük bir dikiş atölyesi açtılar. Adını koyarken Elif şöyle dedi. Burası sessiz gözyaşı olmasın. Artık sessizlik değil, kadınların sesi olsun. Gönül dikişi diyelim. Mahallede kadınlar gelmeye başladı. Gelinlik diktirdi, elbise tamir ettirdi. Elif'in güler yüzü, yumuşak hali herkesin gönlünü aldı. Elif artık sadece sessiz gelin değildi. Kendi ayakları üzerinde duran, yarasını güce çevirmiş bir kadındı. Aradan aylar, yıllar geçti. Bir gün dikiş atölyesinin kapısı çaldı. Elif başını kaldırdığında karşısında Ömer'i gördü. Ömer'in yüzü solgundu. Yıllar onu yormuş, gözlerinin altı çökmüştü. Elif, Elif sakin ama mesafeli bir şekilde baktı.
Buyur Ömer. Ömer derin bir nefes aldı. Annem değişti. Sen gittikten sonra evde her şey çöktü. Ses yok, kahkaha yok, tartışma bile yok. Bir gün otururken durdu, durdu. Ben ne yaptım dedi. Elif'i ben kırdım. Benim imtihanımdı, kaybettim dedi. Uzun zamandır seni bulmam için ısrar ediyor. Benden özür dilememi istiyor. Kendisi gelmeye yüz bulamıyor. Elif sustu. O an kalbinde bir acı değil, tuhaf bir boşluk vardı. Ömer, yıllar önce ben konuşmak istediğimde sen sustun. Ben ağlarken sen idare et dedin. Benim için mücadele etmedin. Ömer'in gözlerinden yaş aktı. Haklısın. Ben annemi de seni de koruyamadım. En büyük hatam buydu. Ama eğer kabul edersen seninle bir daha kavga etmeyeceğim bir hayat kurmak istiyorum. Olmazsa en azından beni affetmeni istiyorum. Elif başını yere eğdi, sonra yavaşça kaldırdı. Seni affettim Ömer. Çünkü affetmezsem bu dükkanda nefes alamam. Kendimi zincirlemiş olurum. Ama hayat başka bir sayfaya döndü. Ben artık geri dönmeyeceğim. Bu cümleyle hem Ömer'i hem kendisini geçmişin zincirinden kurtarmış oldu. Bir süre sonra mahalleye bir haber yayıldı. Süheyla fenalaşmış, rahatsızlanmış. Sevgi teyze haberi Elif'e söyledi. Gitmek ister misin kızım? Elif düşündü. Kalbi hafifçe titredi. Gideceğim. Hastanede odanın kapısını açtığında yatakta eskisinden çok farklı bir Süheyla vardı. Yüzü çizgilerle dolu, bakışı yumuşamış, elleri titreyen, göğsünde bir tesbih tutan bir kadın. Elif içeri girdiğinde Süheyla'nın gözleri doldu. Elif. Elif sessizce yanına oturdu. Süheyla fısıldadı. Kızım, ben çok büyük günah işledim. Ben seni incittim. Ben yıllarca gelin diyemedim. İnsafsızca değil, köle gibi davrandım. Allah affeder mi bilmiyorum ama senin affına muhtacım. Elif'in içinde yıllardır büyüyen o ağır taş sanki yerinden kalktı. Süheyla Hanım, ben o evde çok ağladım. Evet, ama o gözyaşlarıyla Allah'a çok dua ettim. Belki o dualar beni bugün buraya kadar getirdi. Seni çoktan affettim. Çünkü nefret kalpte durursa insanın içini çürütür. Ben çürümek istemedim. Süheyla ağladı. Sen benden daha büyüksün kızım. Ben kaynana oldum, insan olamadım. Sen gelin oldun, insan kalmayı seçtin. Elif o an onun elini tuttu. Allah hepimizi affetsin. Gönül dostlarım, bir evde yıllarca duyulan kısık hıçkırıklar komşunun kapıya dayanmasıyla görünür hale geldi. Eğer o gece Sevgi teyze kapıyı çalmasaydı belki bugün Elif diye birinden söz ediyor olmayacaktık. Belki de hala o evde sessiz sessiz bir kalp kırılıyor olacaktı.
Bakın bu hikayeden geriye ne kaldı? 1. Sessiz kalan her gözyaşı bir gün bir kapıya sebep olur. 2. Komşuluk sadece şeker götürmek değildir. Bazen kapıyı çalmak, "Ne oluyor kızım?" demek bir insanın kaderini değiştirir. 3. Gelin kaynana ilişkisi sadece ev içi bir mesele değildir. Bu aynı zamanda bir kul hakkı meselesidir. Elif'in hikayesi bize şunu söylüyor. Sabretmek susmak değildir. Sabretmek Allah'a güvenerek doğru kapıya yürümektir. Sen de düşün gönül dostum. Belki senin de yan dairede sessizce ağlayan bir komşun vardır. Belki sen de bir gün çekingen bir kapıyı tıklatsan bir hayat değişecektir. Belki sen gelinsin, belki kaynanasın, belki komşusun. Bu hikayede kendini nereye koydun? Yorumlarda yaz. Belki senin hikayen de bir başkasına umut olur. Esselamünaleyküm.